Büyük Turan ülküsüne bir hayal olarak bakmayı bırakıp somut adımlar atmaya başladık. Önce Türk devletlerinin ekonomik kalkınmasını teşvik etmek için Türk Yatırım Fonu kuruldu. Şimdi de Zengezur Koridoru'nda somut anlaşmaya varıldı. Bu demek oluyor ki artık Türk dünyası arasında doğrudan bir karayolu bağlantısı olacak. Peki bu birleşme nasıl sağlanacak? Yeni Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın özellikle Türk Birliği projesi için önemi ne? Bundan sonrasında nasıl bir yol izlenecek? Turan ülküsü gerçekleşmesi zor bir hayal gibi görünse de tarihe baktığımızda ete kemiğe bürünmüş bir gerçekliği olduğunu biliyoruz. Zengezur Koridoru bölgesel barışı ve işbirliği ortamını güçlendirecek bir ulaştırma projesi. Projenin gerçekleşmesi iki bin yirmi yılına kadar zordu. Ancak bu tarihte Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ'da Ermenistan karşısında elde ettiği zafer bölgedeki tüm dengeleri değiştirdi. Zengezur Koridoru'nun açılması kararı ise büyük zaferi adeta taçlandırdı. Türk dünyası gittikçe güçleniyor ve bu bütün dünyanın gözleri önünde oluyor. Bölgedeki yeni dönemin ipuçlarını Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın göreve başlama töreninde de gördük. Törene Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev ve Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan başta olmak üzere Türk dünyasından birçok devlet başkanı katıldı. Türk dünyasının yanı sıra Ermenistan Başbakanı Paşinyan da Erdoğan'ın göreve başlama anına şahitlik etmek için Ankara'daydı. Önümüzdeki süreçte bu bölgeye özel önem verileceğini hem yemin törenindeki görüntüden hem de Hakan Fidan'ın Dışişleri Bakanı olarak atanmasından anlayabiliriz. Zengezur Koridoru sayesinde sadece Azerbaycan'la Ermenistan ya da Azerbaycan, Ermenistan, Türkiye ve Rusya dörtlüsü kazançlı çıkmayacak. Bu koridor bütün Türk dünyası ve Doğu-Batı ticaretinin neredeyse tüm katılımcılarına fayda sağlayacak. Hatırlarsanız Cumhurbaşkanı Erdoğan Ekim iki bin yirmi ikide bir toplantıya katılmış. Burada İlham Aliyev'le, Paşinyan'la ve Fransa Cumhurbaşkanı Macron'la ayaküstü sohbet etmişti. Erdoğan görüşme esnasında Macron'a dönerek esprili bir ifadeyle seni de alalım Türk Birliği'ne, her şey Avrupa'dan ibaret değil demişti. Atılacak adımların sinyalleri daha o günlerden verilmeye başlanmıştı aslında. Şimdi projeden bahsedelim tekrar. Bizim için önemi ne ve Türk dünyasında sınırlar nasıl kalkacak? iki Haziran'da Azerbaycan, Ermenistan ve Rusya Başbakan Yardımcılarının başkanlık ettiği üçlü çalışma grubu toplantısı düzenlendi. Görüşmede Arazden, Culfa, Ordubat, Mehri, Horadiz güzergahı boyunca demiryolu ulaşımının yeniden sağlanması ve düzenlenmesine yönelik somut adımların atılması konusunda bir mutabakata varıldı. Toplantı yapıcı bir atmosferde gerçekleşti. Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki ulaşım bağlantılarının engellenmesinin kaldırılmasına yönelik yöntemlerin uyumlaştırılması alanında önemli ilerleme kaydedildi. Zengezur koridoru bölgeye tarifi mümkün olmayan ciddi bir rahatlık ve zenginlik getirecek. Bu koridorun da bir parçası olan demir yoluyla Ermenistan'da kolaylıkla Moskova'ya ve dünyaya ulaşabilecek. Bu vesileyle Ermenistan'la normalleşme sürecine giren ilişkilerimiz daha da iyi bir seviyeye taşınacak. Bu koridor Ermenistan'ın istediği refaha ulaşmasını da sağlayacak aynı zamanda. Şimdi gelelim Hakan Fidan detayına. Erdoğan'ın sır küpüm dediği Hakan Fidan, İsmet İnönü'den sonra ilk asker kökenli Dışişleri Bakanı oldu. MİT Başkanı olduğu süreçte uluslararası planda MİT'in özellikle Türkiye'nin yakın coğrafyasında etkinliği arttı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hemen hemen bütün yurt dışı gezilerinde yer alan Fidan, Karabağ konusunda Azerbaycan ve Ermenistan'la yapılan temaslarda Türk devletleriyle yürütülen ilişkilerde hep devredeydi. Diğer ülkelerin devlet başkanlarıyla, bakanlarıyla da yakın temas halindeydi. Türk Birliği'ne bu kadar önem verilen bu dönemde Hakan Fidan'ın Dışişleri Bakanı olarak seçilmesi de önemli bir işaret. Fidan arka planda on üç yıl boyunca Türkiye'yi en iyi şekilde temsil etti. Şimdi ise göz önünde olacak ve ülkemiz için yine en kritik görevlerden biri olan Dışişleri Bakanlığı koltuğunda. Peki siz Türk Birliği projesinde Hakan Fidan'ın rolünü nasıl görüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz.